İnternetten tanıştığım adamla 3 ay içinde evlendim. Bakalım nereye gidecek bu soru.
Evet.
İnternetten tanışıyor ve 3 ay içinde evleniyor.
İnternet macera biraz.
Getirelim ekrana. Ama kocamın 3 çocuğu çıktı. Ben de şu an hamileyim ve ne yapmalıyım diyor.
Ya bunu yapmadan önce düşünecektin.
Hani derler ya velet duali amin.
Evet.
Şimdi internetten tanışma ve evlenme konusunda ya biz şurada kaç yıldır yayın yapıyoruz ve kaç yıldır söylüyoruz.
Maalesef. Şimdi bakın internet insanların kendini farklı gösterebilecekleri bir mecra. Onun için internette her denilene inanmayın. İnternetteki her söyleyen insanın kim olduğunu net araştırın. Soruşturun ondan sonra adımınızı atın. Ve internette tanıdığınız insan bak iyi de çıkabilir. Bak illa bütün internetteki ilişkiler kötüdür demiyorum. Ama bak bir süre ver. Ve o süre içinde sen onu iyi araştır, iyi soruştur ve ondan sonra at, adım atman gerekiyorsa. Şimdi ne yapsın bu çok zor valla.
Şimdi ne yapabilir ki şu anda?
Şimdi hiçbir şey yapamaz.
Kucağı, karnında çocuğu, adam yalancı.
Hamile. Tabii. Tabii yani güven de olmaz. Güvenin olmadığı bir yerde ilişki de yok. Yani zor.
Çok zor. Şimdi eşinizle televizyon izliyorsunuz. Özellikle hanımlar. Şimdi bu soru sizin size gelecek. Eşinizle televizyon izlerken kocanız size durmadan diyor ki şimdi soruyla bunu örtüştürüyorum. Soru da geldi ekrana. Diyor ki sen kadınsan diyor. Bak filmlerdeki kadınlar ne?
Evet. Evet.
Bir kadın için
Çok aşağılayıcı bir şey.
çok aşağılayıcı, çok onur kırıcı. Kocam beni beğenmiyor mu diye sormuş hanımefendi.
Bence beğenmiyor. Şimdi e, bir televizyondakine bak, bir evdekine bak durumu var burada. Yani ve bu çok rencide edici bir olay. Sonuçta görüntü bakın en çok insanın rahatsız olduğu şey fiziksel eleştiride fiziksel görüntüden dolayıdır. Yani mesela dişlerini beğenmiyorum. Hatırlıyor musun? Nasıl ağlıyordu hanımefendinin biri aramıştı bizi. Kilolarından dolayı aşağılama. Bu sevgiyi, saygıyı bitirir.
Hı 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 hı.
Ve aynı zamanda güveni bitirir. E ve eşine karşı soğur. Daha sonra arıyor. Hocam e, e, eşim benimle bir araya gelmek istemiyor. Gelmez tabii. Sen aşağılamışsın, hakaret etmişsin, küçük görmüşsün. O da artık istemiyor seni.
Peki tamam böyle bir durumda kocam bana diyor ki sen kadınsan bu televizyondaki ne diyor ya mesela. Ben ne demem lazım orada kocama?
Valla şöyle burada e, bu yaptığın yanlış. Ben rencide oluyorum. Bak ben de seni e, Kıvanç Tatlıtuğ'la mı kı- kıyaslayayım? Yani sanki o da çok mu düzgündür?
Kıyaslamak mı lazım acaba?
Yani kı- e, onu mu kıyaslayayım?
Şu Kıvanç erkekse sen nesin?
Sen ona bak sen nesin? Şimdi bazen hayır hayır İş- tabii bazen ama bu nedir?
Ama olur mu o zaman şikayet ettiğimiz şeyin aynısını ona yapmış oluruz.
Bazen yaptığını görmesi için onu göstermek lazım. Şimdi burası duvar vurma kafanı diyorsun. E, vuracağım diyor çekileceğim vurması lazım. Yani o noktada bazen bak ben seni kıyaslıyor muyum? Kıyaslamasın ama o da bir kıyaslamadır. Bak ben seni şununla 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 kıyaslıyor mu de.
Yani sonuçta fiziksel olarak birbirini beğenmeme varsa orada cinsellik de yoktur.
Hı hı.
Orada iletişim de yoktur. Orada ciddi anlamda soğuma da vardır. Ölü bir evliliğe doğru gider bu. Ama kadın da e, fiziksel olarak güzel görünme adına bakın spora mı gidiyor, e, ne yapıyorsa e, erkek ya da kadın. Yani bunları konuşmalı ve onunla ilgili adım da atmalılar. Yani bu, bu da bir gerçek.
Bak Şaduman ablanın bir telefon alacağız da bir mikrofon verir misin?
Ver bakalım.
Orada Şaduman ablam kendi kendine siz cevapları verirken söyleniyor. Ne oldu Şaduman ablacığım?
Söylenirim. Hep kadınlarda buluyorlar suçu. Erkekler evlendiği zaman 35-40 kiloysa çıkıyorlar 80 kiloyu. O zaman biz ne yapacağız?
Değil mi?
Doğru.
Ya.
Sen de e, işte bir şey gibi oldun hani bir hayvana benzetiyorlar ama de yapmamak lazım. Ama bunu yapan kadınlar da var eşine.
Tamam demek ki
E, tabii. Kim yaparsa yapsın.
Hocam ekseri erkeklerde çıkıyor sorun.
Evet.
ne diyor? Neden erkeklerde çıkıyor?
Her açıdan kilodan çıkıyor. Mesela ben işte şu kadını daha fiziğini beğeniyorum. Beğeniyorsan o zaman onu alsaydın.
Evet.
Niye geldin beni aldın?
Şimdi evli misiniz siz?
Ben evliyim tabii eşim var.
Evlisiniz. Kocanız size böyle bir şey söylese ne yaparsınız?
Benim eşim öyle yapsa ben iki gün durmam onunla.
Evet.
Boşarım diyorsunuz hemen.
Evet durmam ki.
Koyarım kapının önüne.
Evet ben bak Nur Hanım ben 54 senelik evliyim.
Hı hı.
E tabii ki iyi kötü bir çıkıntılar şeyler olur münakaşalar şunlar bunlar ama haddini aşmadan, seviyeyi bozmadan, insanları aşağılamadan yani ben öyle adamla nasıl hayatımı geçirebilirim ki? Geçiremem.
Evet. Peki teşekkür ederiz.
Şimdi bakın neden önemli e, ba- bakın bu söylenenler. Sen şimdi sözel şiddete giriyor aslında bu.
Hı hı.
Sen şimdi bana sözel şiddet kullanırsan yani fiziğimi beğenmezsen bu sefer ben kendimi beğenmemeye başlarım. Doğru mu? Ben kendimi beğenmediğimde, değersiz gördüğümde aileme değer katamam, eşime değer katamam, yuvama değer katamam. Bak bütün bunlar birbirini tetikliyor aslında.
Çok enteresan tabii bazen
Onun için ne kadar sen değerli gösterirsen eşini, değer verirsen o da o kadar ilişkiniz güzel olur her yönüyle. Karşılıklı bu.
bazen bazı erkekler de senin orada özgüvenini yerle bir etmek için yapıyor. Bilinçli yapılan hareketler de olabiliyor.
Maalesef işte.
İster misiniz şu dakikadan itibaren canlı canlı dertleşelim seyircilerimizle.
Tamam, iyi olur.
0212 333 33 70 ve 71 ekranda hemen görüyorsunuz numaralarımızı. Arkadaşlarımız telefon başında ve ilk seyircimizi artık alalım. Bakalım hangi derdini bizimle paylaşmak istiyor. Alo. Hoş geldiniz.
Alo, iyi yayınlar.
Merhaba.
Ben Canten Bey'e bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Dinliyoruz buyurun.
Ee, öncelikle hocam günaydın size de.
Günaydın.
3 senelik evliyim. Ee, şu anda hamileyim, 6 aylık hamileyim. Bundan yaklaşık bir ay önce eşimle bir tartışma yaşadık. Hamilelikte bilirsiniz uykular her zaman bastırır.
Evet.
Bir gün uyudum. Gece 2'ye yakın uyandım. Hala eşim telefonla oynuyor. İçeri girdim. Başka odadaydı o tabii ki. Telefonu gizledi benden.
Telefona bakmak istedim vermedi. Ardından lavaboya gitti. Telefondaki işte benim görmemem gereken şey neyse onu yok etti. Çıktı biz tartıştık. Sabahın altısına yedisine kadar hiç uyumadan. Ertesi gün de bana tuttu ben eski sevgililerimi unutamıyorum.
Allah Allah.
<laughs> Ben bu durumdan çok hani ilk etapta yıprandım ama
Eski sevgilimi mi dedi?
Sevgililerimi dedi değil mi?
evet sevgilimi ve sevgililerimi sonra hani ben kızmayayım birine dair kızmayayım diyerekten ço çoğul ekini kullandı.
Sevgimi.
Önce sevgilimi demiş sonra sevgililerimi.
Bence yani be- bence herhangi düzenli görüştüğü birisi varsa hissedersiniz. Var mı acaba düzenli herhangi görüştüğü birisi? İlk defa mı böyle bir şeyle karşılaştınız?
Şu anda hani hani olabilir mi bilmiyorum ama olması imkansız.
Evet.
O cesareti alıp da üzerine bunu vazife edemez.
Peki sizin tepkiniz ne oldu eşiniz size öyle deyince?
Zannetmiyorum. Biz ilk başlarda zaten çok boşanma yoluna girdik ama sonra ben bu çocuk olayı ortaya çıkınca bir kez daha denemek istedik. Çok şükür şu anda ben iyiyim. Ama eşimin bu tutarsız hareketleri işte evlilikte bitirme yoluna doğru gidiyor.
Şimdi nişanlık döneminde bak evlenmeden önce sen daha önce şeyi hissediyor muydun?
Ama her şekilde kabul ediyorum.
Ee, konuşuldu mu? Yani bir sevgilim vardı.
Tabii ki evet.
Öyle mi?
Evet. Evet.
Şimdi bakın unutulmadan eski sevgili defteri kapanmadan yapılan ilişkilerde maalesef eski sevgiliye dönüşler olabiliyor. Merak ediyor. Etme. Ediyor. Ve onu ne yapıyor, ne ediyor diye soruşturuyor. Ya bak sen evlenmişsin, çocuk bekliyorsun. Senin böyle bir arayışın macera, yuvayı bitirecek bir arayış. Ama bazen maalesef böyle hatalar yapabiliyor. Ciddi, net uyarıyla beraber sizin tepkinizle inşallah geri adım atar o.
Peki teşekkür ediyoruz. Çok zor bir durum ya.
Zor durum. Ama bakın şuna ben şuna kızıyorum.
Çok zor bir durum.
Kardeşim eski sevgili ya eski bak kapatmışsın artık o defteri. Bir daha açmanın ne anlamı var? Ama bakın internet burada devreye giriyor. Sosyal medya.
Eskiye rağbet olsa bit pazarına nur yağardı.
E tabii. Ama bakın internet ortaya.
Eski eskide kalıyor.
Tabii internet mesela sosyal medya tetikliyor. Duruyorsun aklına geliyor. Ulan gelmese iyi. Hadi ne yapıyor diye bakıyorsun. E bakma gördükçe depreşiyor.
Tabii.
Ya kapat sil.
Peki. Alo.
Alo, merhaba.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Buyurun.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Hocama bir sorum olacaktı benim.
Buyurun.
Ee, ben yaklaşık 7 senelik evliyim, iki tane çocuğum var. İkinci çocuğum 5
Allah bağışlasın.
Bağışlasın.
aylık şu anda. Ee, 5 aydır e, eşimle birlikte yatmıyorum. Çocuk olduğundan dolayı malum onunla birlikte uyuyorum. İşte bazen eşimin yanına gidiyorum falan. Ee, yaklaşık bir 10 gün evvel bir tartışmamız oldu eşimle. Ee, 6 yaşındaki oğlum dolayısıyla işte oğlumun ödevlerini yapması konusunda biraz yardımcı olmasını istedim. İşte o e, yardımcı olurken biraz kaba davrandı falan. Oğlum da işte e, ağlayarak yanıma geldi. Neyse o şekilde bir tartışmamız oldu. Daha sonrasında işte sen yapıyorsun işte e, karı e, olman için işte başka şeylerin olması lazım falan gibi konuştu.
Ne olmak için?
E, karım.
Kadın olmak için mi?
Kadın olmak için başka şeylerin olması lazım.
Evet, karım, e, karım olman için e, işte hani birlikte olmuyoruz gibilerinden böyle bir konuşması oldu.
Ha.
Madem dedim öyle düşünüyorsun. Tamam dedim nasıl istiyorsan öyle yap gibilerinden ben de onunla konuştum. Bu şu saatten sonra dedi seni de- dedi karım olarak koynuma almayacağım dedi. Tamam biz konuşuyoruz çocuklarımız dolayısıyla ama hani herhangi bir birliğimiz olmuyor. Benim yapabileceğim bir şey var mı? Artık benim de bırakmam mı lazım bazı şeyleri?
Şimdi şöyle.
Öncelikle var ya çok yani geçmiş olsun.
Vallahi çok enteresan. Evet.
Yani iki ta- adama iki tane çocuk doğur. Adamın keyfi yerine geldiğinde desin ki ben seni karım olarak kabul etmiyorum artık.
Şimdi bir defa bakın şu şu önemli. Bu Çocukla ilgili o küçük bir açıklama yapayım. Çocuğa diyelim ki yapmaması gereken bir davranışta bulundu, sert davrandı. Çocuğun yanında babayla tartışmayın.
Ay ay ay.
Sus orada. Bak anne için çok zor bir şeydir. Sus, konuşma. Ne ne ya dövdü mü, vurdu mu bak yine de müdahale etme. Orada etme. Sonra al başka bir yerde de ki bak bu bunu kesinlikle yapma. Çocuğun önünde tartışmak ciddi anlamda annenin babanın birbirine girmesi bu eğitim adına daha kötü bir şey. Yani bunun bir defa altını çizelim.
Peki.
Diğer, gelelim diğer olaya. Bakın evet diğer olayda da şu var.
Asıl önemli olan o konu.
Bakın çocuk olmuş tamam. Çocuk küçük doğru ama bakın erkeğin siz istediğiniz kadar e, çocuğunuza bağlanın. Sonuçta bir araya gelip de o sarılmanız, beraber yatmanız bakın çocuk bile olsa bir şekilde cinsel açıdan da o birlikteliği ihmal etmemeniz gerekiyor. Ve burada tamam adamın yaptığı çok yanlış ama bence adamın reddedilmeden dolayı cinsel talepleri karşılanmadığından dolayı kırılma var. O söylediği ağır laf bak çok ağır bir laf.
Evet bu arada hanımefendiye teşekkür ediyoruz ama hocam burada atladığınız bir şey var.
Evet.
Orada biz kadınlar reddetme yapmıyoruz. Orada seni şartlar oraya getiriyor.
Tamam.
Ağlayan bir çocuk var, gece sık sık uyanan bir çocuk var, yeni doğan bir çocuk var.
İşte bu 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 konuşulmalı. Bak şimdi bu konuşulmalı. Halimi görüyorsun. Ben de seni seviyorum. Bakın burada çocuğa odaklanıp ortada da bir bey olduğu unutulmamalı. Bak beni altını vurguladığım bu.
Hmm.
Bak tamam çocuk var ama bir de bey var orada.
Tamam.
O da bir çocuk. Yani onun da ihmal edilmemesi gereken. Şimdi aldatmaların çoğu.
Koskoca adam olmuş. Ne çocuk hocam ya?
Ama değil işte bakın ama ya- yapı öyle değil işte bakın. Düşünün aldatmaların çoğuna bak ne hangi dönemde oluyor?
Hamilelik.
Ya bak şimdi görüyor musunuz bakın.
Ama böyle söyleyerek de ekrandaki hamile bayanları şey yapmayalım.
Hayır korkutmayalım ama bakın bize gelen olaylardan bir düşünün. Onun için bakın burada ben yapamasam bile, ilgilenemesem bile en azından gönlümün oldu, onda olduğunu, onu sevdiğimi, çocukla beraber onun pabucunun dama atılmadığını vurgulaman lazım.
Vah güzel kadınım vah. Vah bize vah. Vah güzel kadınım vah.
Ya
Çocuğu doğur.
ya
Çocuğu büyüt. Ee, kocanın gönlünü eyle. Evinin düzenini sağla. Ah hocam ah.
ama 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 bunu da unutma.
Ah hocam ah.
<laughs> Maalesef. Yani o kadar çok iş, görev çok.
Çok görevimiz var. Çok görevimiz var.
Çünkü neden bu sefer gitti adam.
O yüzden mi ki acaba eee, şey cennet annelerin ayakları altında.
Ayaklar altında.
Bu kadar derdimiz olduğu için bu dünyada.
Emek.
Vallahi billahi hiç kolay bir şey değil. Bak uzmanımız bile ne diyor? Erkek çocuk gibidir diyor. Çok şahane vallahi.
Evet.